Merhaba, Yaman Hikayelere hoş geldiniz. Bugün sizlerle O. Henry'nin etkileyici hikayelerinden biri olan Bilinmeyen Miktar hakkında konuşacağız. Bu hikaye, bireysel ahlak ile toplumsal sorumluluk arasındaki çatışmayı çarpıcı bir şekilde ele alır. Septimus Kinsolving'in kazandığı servetle başlayan bu hikaye, oğlu Dan Kinsolving'in babasının mirasıyla yüzleştiği ahlaki yolculuğunu anlatıyor. Hem düşündüren hem de ilham veren bir hikaye için hazırsanız başlıyoruz. Bilinmeyen miktar. Şair Longfellow mu yoksa bilgeliğin mucidi Confucius muydu? Şöyle demişti. Hayat gerçektir. Hayat ciddidir. Ve nesneler göründükleri gibi değildirler. Matematiğe göre hayat sorularının ölçülebildiği tek kural bizi her şekilde o dengeli hesaphanesine getiriyor. İki kere iki dört eder. Bir matematikçi yukarıdaki iki satırlık mısrayı okuduğunda şöyle diyecektir. Hmm, beyler. X'i pozitif varsayarsak, yani hayat gerçektir. O zaman hayatın içindeki nesneler de gerçektir. Ve gerçek olan bir şey de göründüğü gibidir. Öyleyse nesneler göründükleri gibi değildir önermesini düşünecek olursak neden? Ancak bu şiir değil, toplumsal değerlere aykırı bir görüştür. Tatlı cebir perisine kur yapalım. Bulunması zor, baştan çıkaran, peşine düşülen gizemli X'in varlığına siz rehber olun. Bu yüzyılın başlangıcından kısa bir süre önce eski bir New Yorklu Septimus Kinsolving bir fikir icat etti. Ekmeğin un ve buğdaydan yapıldığı gerçeğinden hareketle yola çıktı. Bay Kinsolving, un mahsulünün az olması ve borsanın buğday yetiştirmeye fark edilebilir bir etkisi olmadığını gözlemleyerek un piyasasında üretimi ele geçirdi. Sonuçta siz veya ev sahibem savaştan önce elini hiçbir şeye sürmezdi. Beş sentlik bir ekmek alıp iki sent de fazladan verdiğinizde ödediğiniz bu fazla para Bay Kinsolving'in ferasetine bonservis olarak gidiyordu.
Diğer bir sonuç da Bay Kinsolving'in iki milyon dolar gayrimeşru kazançla oyundan çıkmasıydı. Ekmek meselesiyle ilgili matematiksel bir deney yapıldığında Bay Kinsolving'in oğlu Dan üniversitedeydi. Dan tatilde eve geldiğinde yaşlı adamı Washington Meydanı'ndaki kırmızı tuğlalı değerli konağının verandasında kırmızı pijamalarıyla Küçük Prenses kitabını okuyorken buldu. Her ekmek alandan iki sent alan ve bunun dışında yan gelip yatan adam dünyanın etrafını on beş kere tur atacak ve Paraguay'ın kamu borcunu ödeyecek kadar çok kazanınca emekli olmuştu. Dan babasıyla kucaklaştıktan sonra aceleyle eski lise arkadaşı Kenvis ile buluşmak için Greenwich köyüne gitti. Dan daima Kenvis'e gıpta ederdi. Kenvis beyaz tenli, dalgalı saçlı, heyecanlı, ciddi, doğru, çalışkan, özverili, sosyalist ve doğal olarak oligarşi düşmanıydı. Kenvis üniversiteyi bırakmış, babasının kuyumcu dükkanında saat yapmayı öğreniyordu. Dan ise güler yüzlü, arkadaş canlısı, rahat mizaçlı ve krallar ile paçavracılara aynı toleransı gösteren biriydi. Birbirine zıt bu iki arkadaş sevinçle buluştular. Sonra Dan üniversiteye, Kenvis de kuyumcu dükkanının arkasındaki özel kütüphaneye geri döndü. Dört yıl sonra Dan üzerindeki iki yıllık Avrupalılıkla ve Edebiyat Fakültesi mezunu olarak Washington Meydanı'na geri döndü. Septimus Kinsolving'in Greenwood'da özenle hazırlanmış mezar taşına bir evlat bakışıyla baktı ve aile avukatıyla matbu belgeler üzerinde sıkıcı bir gezinti yaptı. Ardından kendisini yalnız ve mutsuz bir milyoner olarak hissederek doğruca altıncı bulvardaki eski kuyumcu dükkanına gitti. Kenvis gözünden büyüteci çıkardı. Arkadaşıyla dışarı çıkmak için saatlerin içini arka odadaki babasına bıraktı. Dan ile birlikte gidip Washington meydanında bir banka oturdular. Dan fazla değişmemişti. İri yapılıydı ve yüzünde yavaş yavaş tebessüme dönen bir ciddiyet vardı. Kenvis daha ciddi, daha güçlü, daha bilgili, daha mantıklı ve sosyalistti. "Artık biliyorum," dedi Dan sonunda. "Zavallı, yaşlı babamın bono senedi gibi biriktirdiklerinden bana devrolanların dibini kuruttum. İki milyon dolar yapıyorken. Bana bu paranın köşelerdeki küçük fırınlardan ekmek alanlardan zorla koparıldığı anlatıldı. Sen ekonomi okudun ve tekeller, kitleler ve emekçi insanların hakları hakkında her şeyi biliyorsun. Daha önce bu tür şeyleri hiç düşünmemiştim. Üniversite hayatım futbol ve arkadaşlarıma sadık olmaktan oluşuyordu."
Ama geri dönüp babamın parasını nasıl kazandığını öğrendiğimden beri düşünüyorum. Ekmek için kim fazladan para verdiyse onları bulup her kuruşunu geri ödemeyi çok istiyorum. Bu bana oldukça pahalıya mal olacaktır. Ama gene de bunu yapmak istiyorum. Bunu yapmanın bir yolu var mıdır eski yol arkadaşım? Kenvis'in büyük siyah gözlerini kızgınlıktan ateş bastı. Zayıf entelektüel yüzü neredeyse alaylı bir tavır aldı. Dan'ın kolunu bir arkadaş ve bir hakim gibi tuttu. Üzerine basa basa. "Yapamazsın," dedi. "Sizin gibi gayrimeşru zenginliğe sahip insanların en büyük cezalarından biri pişman olduklarında telafi etme gücünü kaybetmiş olmalarıdır. İyi niyetini takdir ediyorum Dan, ama bir şey yapamazsın. O insanların en değerli kuruşları çalındı. Suçu telafi etmek için çok geç. Onları geri ödeyemezsin." "Elbette," dedi Dan piposunu yakarak. "Her birini bulup kuruşu kuruşuna vermemiz imkansız. İnsanlar sürekli ekmek alıyor. İlginç bir tat anlayışları var doğrusu. Ben hiç özel olarak ekmek almamışımdır. Sadece tost yemişimdir. Ama bu insanların birkaçını bulup babamın parasından biraz gönderebiliriz. Bunu yapabilirsem kendimi biraz daha iyi hissedeceğim. Ekmek gibi bir şey için soyulduklarını bilmek insanlara ağır gelir. Bir şeyler düşün Ken, o paranın ödeyebildiğim kadarını ödemek istiyorum." "Pek çok yardım kuruluşları var," dedi Kenvis. "Yeterince kolay," dedi Dan, dumanlar içinde. "Şehre bir park yapabilirim veya bir hastaneye yatak bağışlayabilirim sanırım. Ama Peter'e sattığımız altın tuğlanın kazancını Paul'ün götürmesini istemiyorum. Ben ekmek parası olmayanlara ulaşmak istiyorum Ken." Kenvis ince parmaklarını hızla oynattı. "Tüketicilerin kaybını geri ödemek için ne kadar para gerekir biliyor musun?" diye sordu. "Bilmiyorum," dedi Dan cesurca. "Avukatım iki milyon dolarım olduğunu söylüyor." "Yüz milyon doların olsaydı bile," dedi Kenvis şiddetle, "verilen zararın bininci parçasını tamir edemezdin. Gayrimeşru zenginliğin getirdiği toplu kötülükleri hayal bile edemezsin. Fakirin kıt kanaat geçindiği cüzdanından çıkan her kuruş onlara bin kat zarar veriyordu. Anlamıyorsun. Zararı tazmin etme isteğinin boşuna olduğunu görmüyorsun. Bunun mümkün olabileceğini gösteren tek bir örnek bile yok." "Orada dur bakalım filozof," dedi Dan. "Doların iyileştiremeyeceği kuruş acısı yoktur."
Tek bir örnek bile yok, dedi Kenwis. Bak sana birini anlatayım. Thomas Boyne'un Varick Caddesi'nde küçük bir fırını vardı. En fakir insanlara ekmek satıyordu. Unun fiyatı arttığında ekmeğin fiyatını da artırmak zorunda kaldı. Müşterileri ekmeğin parasını ödeyemeyecek kadar fakirdiler. Boyne iflas etti ve hayatta sahip olduğu tek şey olan bin dolarlık sermayesini de kaybetti. Dan Kinsolving yumruğunu sıktı ve parktaki banka sıkı bir yumruk attı. Örneği kabul ediyorum diye bağırdı. Beni Boyne'a götür. Ona bin dolarlık sermayesini geri ödeyeceğim ve yeni bir fırın satın alacağım. Kenwis yerinden kıpırdamadan yaz çekini dedi. Ardından bir dizi çek daha yazman gerekecek. Sonrakini elli bin dolarlık yaz. Boyne iflas ettikten sonra delirdi ve tahliye ettirildiği binayı ateşe verdi. Zarar o kadara çıktı. Boyne bir akıl hastanesinde öldü. Örneğin dışına çıkma, dedi Dan. Yardım listemde bir sigorta şirketi olduğunu hiç fark etmedim. Sonraki çekini yüz bin dolarlık yaz, diye devam etti Kenwis. Fırın kapandıktan sonra Boyne'un oğlu kötü yola düştü ve katil olmakla suçlandı. Üç yıllık yasal mücadeleden sonra geçen hafta beraat etti ve devlet dava için yapılan masrafı vergi ödeyenlerden alacak. Gene fırın mı? Diye sabırsızca bağırdı Dan. Hükümetin ekmek işinin önüne çıkmaması gerekir. Örneğin son parçası ise şimdi geliyor, sana göstereceğim, dedi Kenwis ayaklanarak. Sosyalist saatçi mutluydu. Kenwis paranın kötülük ve yozlaşmadan başka bir şey olmadığına ve yeni aldığınız saatinizin temizlenmesi gerektiğine bile sizi bir nefeste ikna edecek. Kinsolving'i meydanın güneyine doğru yoksulluğun hiç ayrılmadığı Varick Caddesi'ne götürdü. Bakımsız, çok kiracılı bir apartmanın dar merdivenlerinden çıktılar. Bir kapıyı çaldı ve net bir ses içeri girmelerini söyledi. Neredeyse bomboş olan odada genç bir bayan dikiş makinesinin başında oturmuş dikiş dikiyordu. Kenwis'e başıyla selam verdi. Küçük bir gün ışığı kirli pencereden geçip kızın saçlarını parlattı. Kenwis'e meraklı bir bakışla hafif bir gülümseme gönderdi. Kalbi küt küt atan Kinsolving sessizlik içinde kızın acıklı güzelliğine bakarak durdu. Böylece örneğin son parçasına gelmiş bulundular. "Bayan Mary, bu hafta ne kadar yaptınız?" diye sordu saatçi. Yerde bir dağ gibi işlenmemiş gri gömlek yığılıydı. "Yaklaşık otuz düzine," dedi genç kız neşeyle. "Neredeyse dört dolar biriktirdim. Gittikçe daha çok kazanıyorum Bay Kenwis. O kadar parayla ne yapacağımı bile bilmiyorum."
Kızın gözleri Dan'ın olduğu yöne yavaşça çevrildi. Soluk yanaklarına küçük bir pembelik geldi. Kenwis hafif bir sesle kendi kendine güldü. "Bayan Boyne," dedi. "Size beş yıl önce ekmek işini bırakan adamın oğlu Bay Kinsolving'i tanıtayım. O, babasının elde ettiği haksız kazanç yüzünden zarar görenlere yardım etmek için bir şeyler yapmak istiyor." Genç kızın yüzünden gülümseme gitti. İşaret parmağını kaldırıp kapıyı gösterdi. Bu sefer Kinsolving'in tam gözlerinin içine baktı ama bu hiç hoş bir bakış değildi. İki adam Varick Caddesi'ne indi. Kenwis tüm kötümserlik, kin ve nefretinin yüzeye çıkmasına izin verip bir dizi sert sözler kullanarak arkadaşının servetiyle alay etti. Dan onu dinliyor görünüyordu. Sonra Kenwis'e dönerek samimi bir şekilde elini sıktı. "Sana borçluyum Ken, eski dostum," dedi anlaşılmaz bir şekilde. "Binlerce kez borçluyum." "Tanrım, sen delisin!" diye bağırdı saatçi, yıllardır ilk kez gözlüklerini çıkararak. İki ay sonra Kenwis mal sahibi için tamir ettiği altın çerçeveli gözlüğü teslim etmek üzere Broadway'de büyük bir fırına girdi. Kenwis yanından geçerken bir bayan sipariş veriyordu. "Bu ekmekler on sent," dedi kasiyer. "Yukarı kasabada hep sekiz sente alıyordum," dedi bayan. "Siparişimi vermeyin. Evime giderken arabayla öbür fırının önünden geçeceğim." Ses tanıdıktı. Saatçi duraksadı. "Bay Kenwis," diye içtenlikle seslendi bayan. "Nasılsınız?" Kenwis bayanın üzerindeki harika boğa yılanı kürkü ve onu dışarıda bekleyen araç üzerinde sosyal ve ekonomik kavrayışını netleştirmeye çalışıyordu. "Tuhaf şey, Bayan Boyne," diye söze başladı. Genç kadın, "Bayan Kinsolving," diye düzeltti. "Dan ve ben bir ay önce evlendik."